OxyLife oksijen konsantratörü cihazı. Cihazda ne hata vardı? Ee, P O, P F, P F alarmına düşüyordu bu cihaz. Cihazın içi nasıl açılıyor diye baktığınızda üst tarafta bir kapak var. Onu açıyorsunuz. Kapak havuzu şu. Şunu tek vida ile çıkartıyorsunuz. Şurada bir vidası var. Bunu çıkartıyorsunuz. Bunu çıkardıktan sonra iki vida burada var. Şöyle yan tarafta e, yan kapak filtrelerinin orada birer vida bulunmakta. Bunları çıkardıktan sonra ön tarafa bunu tırnaklı şekilde çekiyorsunuz. Çektiğinizde şöyle ayrılıp gelecek. Onu çıkarmadan şurada flowmetre çıkışını çıkardım. Sonrasında arka kapak, bunu da geriye doğru çektiğinizde otomatik çıkacak. Şöyle açalım. Kapağı çıkardım. Cihaz açıldı. Cihazda oluşabilecek muhtemel arızalar. Şurada motor kondansatörü arızalanabiliyor. Normal oksijen konsantratörü bakımı yapan arkadaşlara şu mikserlerin içindeki e, bakımı yaptırabilirsiniz. Sonrasında başka da çok fazla bir şey yok zaten. Kompresör, mikser blokları, flowmetre çıkışı, kart bulunan bir cihaz. Cihazın açılışını işte nasıl açılıyor, ne var içinde diye göstermek üzere çektiğimiz bir videodur.